Hepinize merhaba, ben Mertcan arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizinle Hello Neighbor ikinci bölümü bitireceğiz. Nereden geldin lan? Lan çatılarda ne işin var senin? Yaşlı başlı adamsın. Ben de o yöntemle bitirmeyi deneyeceğim. Şunu, şunu, bir de şunu. Trambolin yöntemiyle bitireceğim. Abi ben ilk olarak trambolin yöntemiyle bitirmeye çalışacağım. Bitireceğim değil, çalışacağım. Şimdi şuraya bak. Geliyorsunuz, koyuyorsunuz. Geliyorsunuz, bir kutu daha koyuyorsunuz. Şunu artık atın, buna ihtiyacınız yok. Oğlum nasıl? Lan! Abi ben direkt kırmızı anahtarla bitireceğim. De oyunu iyice unutmuşum. Valla. Paslandık ya, paslandık. Uzun süredir oynamıyorum oyunu. Davaya alak. Wilson'ın kafasına atarız. Babak yıkamayın değil mi lan? Kafasına atacağım. Arkadaşlar bu videoları sizin için çekiyorum. Şimdi abi şunu aç, koy. Abi böyle değil. Şu vanayı açacağız. Bekle. İlk olarak oraya açacaksınız. İki neredeydi? Ha.
Birinci neredeydi lan? Vallahi ben unuttum. Ha, şuradaydı. Birinci evde, ikinci şurada. Üçüncü neyse oyunun yapımcıları kolay bir yere koymuş. Hemen şura. Paslandım derken az bir paslandım. Oyunun buglarını da biliyoruz yani ta. Üf. Gördünüz mü arkadaşlar? Hay. Hay Vito. Hay be Vito. Çürümüşsün lan. Tüh be seni. Ama biz seni unutmayız oğlum. Abi kanalda çok az abone var. Bu beni üzüyor arkadaşlar. Kanala abone olun ya. Bunu açın. Bunu alın. Gelin abi. Ben arkadaşlar levye yöntemiyle bitireceğim. Bunların hepsini yine de yapmanız gerekiyor. Levye yöntemiyle. Yaptığımın hepsini yapınız. Yani uyarı değil bu. İsteğinize bağlı. Abi biz bir. Yuh ama nereye atladın? Öldük. Ana. Öldük lan gerçek. Ama Allah'tan kazmamız gereken yer buraydı. Geçirdik burayı.
Bu çocuk anahtarı kocaman insan mezarına koyun. Alın bunu, gelin. Levye yöntemiyle bitireceğiz. Diğer yöntemlerin şeylerini yarın çekeceğim. Diğer iki yöntemi de yarın çekeceğim. Şimdi arkadaşlar orayı kazdık. Şimdi gelelim aşağıya. Atlama atlama atlama. Şimdi götüm. Uyuyor. Ben şimdi bir türlü yapamıyorum.
And my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Döndürüyorsun.
Well, I am rather busy.
Hiç su gelmiyor. Aslında su gelmesi gerekiyor. Ama su gelmiyor. Bizim artık levyeye ihtiyacımız yok. Bunlara falan ihtiyacımız yok.
Professor McFarland?
İşimiz banyoyla.
Yes, what is it? And my name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Zaten bitireceğiz.
Professor McFarland? Yes, what is it? And my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Tam banyodaymış. Abi banyoda çıktı ya. İlk son oyuncu da banyoda çıktı. Şimdi arkadaşlar bizim banyoya girmemiz lazım. Banyo levyeyi de bitirmek için. Yakalıyorum bari niye bu?
Professor McFarland? Yes, what is it? And my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Oğlum saklanacak yer yok ki. Onu dışarı çekip bizim içeri girmemiz lazım. O zaman dışarıdan bir camı kıracağız. Gireceğiz oraya. Alacağız. Oyuncakla işimiz var. Banyoda bir oyuncak var. Onu alıp o küçük ev var ya, oraya götüreceğiz. Oradaki tuvaletin üstüne koyacağız. O tuvalette zaten o tuvaletin üstüne koyduğumuzda
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wondered if you could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Bu üstün. Abi gördün mü? Kapının içi arkasından yok oldu. Arkadaşlar oradaki tuvaletin üstündeki küçük oyuncağı gördünüz. Onu alıp o minik eve götüreceksiniz. Akşam benim için daha şanslı.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Nice gonna move like right along the McGregor.
You look great. Where are you stationed? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in 4 months. You're clearer than you know already. I'm executive ComCon, Chief. ComCon? Yeah. Like why? Don't blame me for your orders. Professor McFarland?
Şu oyuncağı alın.
Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if you could come in. Well, I am rather busy.
Oyuncağı aldınız ya. Gelin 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 gelin. Gelin abi, gelin abi. O minik eve geri gidin. Yani minik eve geri gitmeniz lazım. Minik evle tağda işimiz var yani. Bunu.
Oraya koyun. Çıkın geri. Geri tuvalete. Tuvalette bu sefer levyeyi, gerçek levyeyi tutan oyuncak olacak. Kendiliğinden spawnlayacak. Bakalım. Dışarıdaysa kendi. Bakın. Görüyorsunuz.
Miss McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Bu oyuncak gerçek levyeyi tutuyor. Bu levyeyi alın.
I'm rather busy.
Now he's going to move like right along to McGregor.
Nereydi hatırlamıyorum. Nereydi ya o çıkış? Levyeyle bir yerden daha çıkılıyordu. Ama nereden? Unuttum işte onu. Hı. Buradaki yeri böylece açın levyelerini, işte kilidini, tahtaları geri buradan alalım. Dönüş efekti benim fazla abi. Görüşürüz bir son. Her şeyi atalım. Attık. Bitti. Evet arkadaşlar, böylece ikinci bölümünü bitirdik. Levye kaçırımı yaptık bu sefer. Çok zorlayıcıydı. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle. Üçüncü bölüme de böylece başlıyorsunuz. Üçüncü bölüme nasıl geçeceksiniz bunu göstereyim hemen. Buralarda dolanın. Şurayı açmamız gerekiyor. Şunu alın, şuraya koyun.
Buradan size bir mektup gelecek. Kapı çaldığında. Biz salak YouTuber'ız. Bizim ismimiz salaklar. Pişmiş. Yumurtayı fırına koydum. Fırında piş. Evet arkadaşlar, kapınız çalıyor ve size bir mektup geliyor. Onu da alıyorsunuz tabii. Geç. Dim. Hemen arkadaşlar 3. bölüme geçişi anlatayım. Buraları çok bilmeyenleriniz olabiliyor. Geç. Arkadaşlar yanınızda bir araba oluyor. Bagajını açın ve bagajının içindeki yanınızda araba oluyor. Onun bagajını açın ve şurada bir anahtar olacak, bakın. Ben bu anahtarı aldığım için elimde şu kapıyı bekle be. Geliyorsunuz, şu tuşa basıyorsunuz. Şu an basıyorum, bu tuşa basıyorsunuz. Bir de bu şu an kapalı, yani rengi soluk olan ona tuşa basıyorsunuz. Zaten biliyorsunuzdur. Evet, şimdi biliyorsunuz ki telefon içeri girerken olmuyor. Çünkü arkadaşlar şöyle bir ev bir gezinek ya. Oh, mis gibi hava. Hemen telefona bakalım. Ben buraları direkt geçeceğim. Ve arkadaşlar VVV 3. bölümde Hello Neighbor'ın ne oluyor biliyor musun? Ne oluyor biliyorsunuz mu? Evi kocaman oluyor ya. Kaçak inşaat yapıyor ya. Polis gelse, muhtar gelse bunu öldürür lan. Direkt geçeceğim zaten buralar normal sahne. Ve arkadaşlar bunun geçimini de yarın. Yarın zar bela, zor bela bitireceğiz. Bodrum katına ineceğiz. Finalde bitireceğiz. Dun. Evet, bu bölüm bu kadar. Diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle. Bay bay.